Merhaba, bugün evrenin en derin sırlarından birine dalıyoruz. Bizi, gezegenleri, yıldızları, her şeyi bir arada tutan o görünmez güce, yani kütle çekimine ve onun en gizemli yüzüne bakacağız. Ve bu yolculukta bize Nobel ödüllü Kip Thorne eşlik edecek. Bu aslında bir devrimin hikayesi. Evrenin en ekstrem, en akıl almaz nesneleri anlama arayışının hikayesi. Bu keşfin tam kalbinde yer alan bir bilim insanının gözünden gelin bu macerayı birlikte atılalım.
Hikayemiz bilimdeki belki de en tuhaf fikirle başlıyor. Öyle yoğun, öyle güçlü bir nesne hayal edin ki bırakın herhangi bir şeyi, ışığın kendisi bile ondan kaçamıyor. Evet, bir kara delikten bahsediyoruz.
Her şey tam olarak bin dokuz yüz on beşte Birinci Dünya Savaşı'nın siperlerinde başladı. Karl Schwarzschild adında bir asker, Einstein'ın denklemlerinde kimsenin beklemediği bir çözüm buldu. Aslında o an bir kara deliğin matematiksel temellerini atmıştı. Ama bu fikrin kağıt üzerindeki bir tuhaflıktan çıkıp gerçek bir kozmik nesne olarak kabul edilmesi işte bu nesiller sürdü. Ta ki bin dokuz yüz altmış sekize kadar. John Wheeler bu garip nesnelere o meşhur ismini verdi: Kara delikler. Ve o andan itibaren bu gizem herkesin hayal gücünü ele geçirdi.
İşte tam bu noktada sahneye J. Robert Oppenheimer çıkıyor. Yaptığı hesaplamalar çöken bir yıldızın bir noktadan sonra geri dönüşü olmadığını gösteriyordu. Bu fikir o kadar radikaldi ki Oppenheimer'la dönemin en büyük fizikçilerinden John Wheeler arasında çok sert bir tartışma başladı. Wheeler bunun bir matematik hatası olduğundan emindi ama Oppenheimer ısrar ediyordu. Hayır, bu bir hata değil, yıldız kendisini kelimenin tam anlamıyla evrenin geri kalanından koparıyor. İçeride ne olursa olsun dışarıyı...
Zaten kara deliklerin asıl tuhaflığı da tam bu paradoksta yatıyor. Bakın, bir kara deliği dışarıdan izlemekle içine düşmek birbirinden tamamen farklı iki deneyim. Eğer güvenli bir mesafeden kara deliğe düşen birini izlerseniz, o kişinin yavaşladığını, yavaşladığını ve olay ufkunda adeta donup kaldığını görürsünüz. Zaman onun için durmuş gibidir. Ama içeri düşen sizseniz, sizin için zaman normal akmaya devam eder. Ufku geçtiğiniz anda ise artık geri dönüş yoktur. Merkeze doğru olan yolculuk yarının gelmesi kadar kesindir.
Bilim insanları yavaş yavaş kara deliklerin varlığını kabullenmeye başlarken ufukta çok daha cüretkar, çok daha zorlu bir hedef belirdi. Einstein'ın bir öngörüsü vardı. Kara delikler gibi devasa nesneler çarpıştığında uzay zamanın dokusunda tıpkı suya atılan bir taş gibi dalgalanmalar yaratmalıydı. İşte bu dalgaları, yani kütle çekim dalgalarını tespit etmek, yeni görev buydu.
Yalnız ortada dev bir sorun vardı. Bu neredeyse bilim kurgu filmlerinden fırlamış bir meydan okumaydı. Şöyle düşünün, elinizdeki bir metrelik bir çubuğun bir atom çekirdeğinin küçücük bir parçası kadar esneyip büzülmesini ölçecek bir alet yapmanız gerekiyor. Bu, evrenin en sessiz fısıltısını duymaya çalışmaktan farksızdı.
Başarı için gereken şey akıl almazdı. İlk yapılan prototiplerin tam bir milyon kat daha hassas olması gerekiyordu. Hedef o kadar büyüktü ki projenin başındaki isimlerden Kip Thorne bile yıllar sonra başta bu işe ben bile şüpheyle bakıyordum diye itiraf edecekti. İşte bu hedefle başlayan LIGO projesi tam kırk yıllık bir maratona dönüştü. İçinde teknolojik devrimler, siyasi savaşlar ve asla pes etmeyen bir avuç insanın azmi vardı. Her şey bin dokuz yüz yetmiş ikide Ray Weiss'ın çığır açan bir makale yazmasıyla başladı. seksenlerde Caltech ve M I T güçlerini birleştirdi. Onlarca yıl şüphecilere ve bütçe kesintilerine karşı mücadele ettiler ve sonunda iki bin on beş yılında o gelişmiş detektörler düğmeye basmaya hazırdı. Onlarca yıl süren çalışma, harcanan milyarlarca dolar ve sayısız bilim insanının ömrünü adadığı o proje. Artık her şey hazırdı ve o an geldi. Ama kimsenin beklemediği bir şekilde. İlk resmi bilimsel gözlemin başlamasına sadece birkaç gün kala geldi. on dört Eylül iki bin on beş, otomatik sistemler bir sinyal yakaladı. Sinyal o kadar temizdi ki, iki kara deliğin birleşme anını anlatan teorik dalga formuna o kadar mükemmel uyuyordu ki, gerçek olamayacak kadar iyiydi. Ve en ilginci neydi biliyor musunuz? Bu tarihi keşfi yapan bir insan değildi, tamamen otomatik bir bilgisayar sistemiydi.
İşte tam o anda ekibin aklına tek bir soru düştü. Coşkudan önce gelen bir korku. Ya bu sinyal kozmostan gelmiyorsa? Ya bütün bunlar bir yanılsamaysa?
Bilim insanları kutlama yapmak yerine anında dedektif moduna geçtiler. Amaçları neydi biliyor musunuz? Kendi yaptıkları bu anıtsal keşfi çürütmek. Akıllarında üç senaryo vardı. Ya bu ekibi test etmek için gizlice sisteme gönderilen sahte bir sinyaldi ki buna kör enjeksiyon diyorlar, ya daha kötüsü birileri dışarıdan sisteme sızıp onları kandırmaya çalışıyordu ya da sadece milyonda bir ihtimalle gerçekleşen tuhaf bir çevresel gürültüydü. Kip Thorne'un ilk tepkisi tüm ekibin hislerine tercüman oldu. Bu açıkça bir kör enjeksiyon. Ama gizli testleri yapan ekip hemen arandı ve cevap netti. Biz yapmadık. O zaman ortadaki soru daha da büyüdü. Peki o zaman bu sinyal nereden geliyordu?
Tam altı hafta boyunca her ihtimal didik didik edildi. Her türlü siber saldırı, her türlü çevresel aksaklık olasılığı elendi ve sonunda başka hiçbir açıklama kalmadı. Sonuç kaçınılmazdı. Bu sinyal gerçekti. İnsanlık tarihinde ilk defa evrenin kütle çekimi dilinde konuştuğunu duymuştu. Bu, daha önce hiç duymadığımız kozmik bir senfoninin ilk notasıydı.
Ama anladılar ki bu ilk tespit bu uzun arayışın sonu değildi. Tam tersine her şeyin yeni başladığı andı. Evrene bakmak için yepyeni bir pencere açılmıştı.
Aslında bu keşif üç adımlı bir devrimi ateşledi. Birinci adım, kanıt. O ilk sinyal hem Einstein'ın haklı olduğunu hem de bu inanılmaz teknolojinin işe yaradığını kanıtladı. İkinci adım, katalog. LIGO artık neredeyse her hafta yeni bir kara delik çarpışması tespit ediyor ve evrenin daha önce hiç görmediğimiz bir haritasını çıkarıyor. Ve üçüncü adım, test. Artık bilim insanları Stephen Hawking'in kara delik mekaniği üzerine geliştirdiği teorileri daha önce hayal bile edilemeyecek bir hassasiyetle test edebiliyor. Kısacası evrenin o karanlık tarafını artık sadece görmüyor, aynı zamanda dinliyoruz.
Ama Kip Thorne gibi gerçek bilim insanları için asıl heyecan verici olan şey bildiklerini doğrulamak değildir. Tam tersi, onlar yanıldıklarını kanıtlayacak o sürprizi bulmayı umarlar. Çünkü bilirler ki bilimdeki en büyük devrimler bilinen her şeyi temelden sarsan o beklenmedik keşiflerden doğar. Kütle çekiminin bu en büyük gizemlerini anlama yolculuğumuz daha yeni başlıyor. Madem artık uzay zamanın bu kadim yankılarını dinleyebiliyoruz, evrenin bize anlatacağı daha ne gibi sırlar var kim bilir. Bu on yıllar, belki de yüzyıllar sürecek bir keşif yolculuğunun sadece ilk adımı. Ve en heyecan verici tarafı da bu ya, daha ne bulacağımızı bilmiyoruz bile.